Merhaba arkadaşlar, Sağlıklı Kal kanalımıza hoş geldiniz. Bu videoda sizlere prostat hastalığı ile ilgili önemli bilgiler vereceğiz. Antibiyotik ve yardımcı medikal tedaviler sonrasında düşmeyen PSA seviyeleri çoğunlukla biyopsi gerektirmektedir. 50 yaş öncesinde prostatın daha selim hastalıklarının görülme kötü huylu hastalıklardan daha fazladır. İltihabi durumlarda uzun süreli antibiyotik kullanımı, destek tedaviler kullanılır. Prostatın iyi huylu büyümesi ve idrar yapmakta zorlanma, gece idrarına çıkma çatallanma, kesik kesik idrar yapma gibi durumlarda medikal tedaviler uygulanabileceği gibi hastanın bu şikayetlerinin fazla ve şiddetli olması durumunda cerrahi tedaviler uygulanabilir. Prostatın iyi huylu büyümesinde açık prostatektomi veya TUR ve buna benzer kapalı yöntemler uygulanır. Teknoloji geliştikçe kapalı yöntemler dediğimiz endoskopik cerrahiler gelişmekte ve çeşitleri artmaktadır. Günümüzde kullanılan en sık kapalı sistem plazma kinetik denilen yöntemdir. Cerrahların tecrübesine göre hacim olarak büyük prostatlarda bile kullanılabilir. 80 ila 100 gram ve fazla hacimli olan prostatlarda açık prostatektomi tercih edilebilir. Aralarındaki fark, açık prostatektomide göbek altında kesi olması ve birkaç gün daha fazla yatış gerektirmesi gibi unsurlardır. İyi huylu olan prostat hastalıklarının cerrahilerinden sonra ereksiyon problemlerinin görülme ihtimali çok düşüktür. Bu cerrahilerden sonra yüksek oranda görülen ve istenmeyen etkisi, kuru orgazm, cinsel ilişki sonrası meninin gelmemesidir. Böylelikle meni, cinsel ilişki sonrası mesaneye kaçar ve ilk idrarla dışarı atılır. Prostat kanserli hastaların tedavisinde kemoterapi, radyoterapi ve cerrahi uygulanabilir. Erken evrelerde cerrahinin başarı yüzdesi daha yüksektir. Açık laparoskopik ve robotik cerrahi seçenekleri hastanın sosyal ve klinik durumuna göre değişebilir ve hekim ile hastanın vereceği karar ile planlanır. Son zamanlarda fazla maliyeti olmasına rağmen robotik cerrahi diğer yöntemlerle beraber anılmaya başlanmış, özel merkezlerde tecrübeli hekimlerce uygulamaya girmiştir. Prostat büyümesi teşhisi. Prostat büyümesi teşhisi, PSA dediğimiz kan testi ve parmakta muayene ile yapılır. Sonra denilen idrar akım ölçeri ve ultrasonografi ile mesanede ne kadar idrar kaldığına bakılır. Hemen ameliyat kararı verilmez. Daha fazla bu tarz faydalı bilgiler için Sağlıklı Kal kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak en güncel paylaşımlarımızdan anında haberdar olabilirsiniz. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.